El izi mi yapacaksın?
Ha?
El izi mi?
Evet. Bak. Anne baksana.
Çok güzel oldu. Ne renk onlar?
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı, şimdi kırmızı yapıyorsun. Çok güzel. Aa, ellerin ne kadar da büyük. Elleri nasıl bu kadar büyüdü?
Bak.
Evet.
Kırmızı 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 kırmızı.
Evet.
Ne kırmızı yapacağım.
Tamam.
Bak.
Harika oldu.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Ama paylaşıyorlar. Oyuncaklarını da paylaşıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Çünkü paylaşmak, paylaşmak çok güzelmiş.
Evet.
Onun için paylaşmak.
Oyuncaklarımızı arkadaşlarımızla paylaşmalı mıyız?
Evet.
Evet. O zaman oyun oynamak çok daha mı güzel oluyor? Ay, çok tatlılar. Senin kaç tane parmağın var?
İki tane.
İki tane elin var. Parmağın kaç tane?
Bak iki tane bak. Bir, iki, üç.
<laughs> Parmağın?
İki tane. Bunlar mı?
Elindeki parmakların.
Şimdi kırmızı yap. Ben elimle bak. Bak güzel oldu. Anne değiştirelim.
Neden?
Bitti.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Bitti.
Tamam.
Bitti mi?